Seyirciler, bugün İstanbul'da kar bekleniyor ve öğrenciler okulların tatil olmasını istiyor. Şimdi meteoroloji uzmanımıza okulların tatil olup olmayacağını soracağız. Merhaba Kadir Bey. Sizin görüşünüz nedir bu konudaki?
İstanbul'da 10 dakika sonra kar yağmasını bekliyoruz. Eğer yağarsa ve yoğun bir yağış olursa okullar tatil olabilir.
Kamil hadi.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz?
Oynuyoruz abi.
Oh oh.
Çok da iyi geldi.
Kar yağdı yağacak. Burayı bambaşka bir yer yapacağım.
Hayri, şu güzel günümüzde iş çıkarma durup dururken.
İşte tuz. Sayesinde kalmaz bir gram buz. Hı? Pekmez. Bir yudum içen bir daha üşümez. Hı?
Kürek. Abim şimdi susmazsa hemen eve dönecek.
Hayır, öyle demeyecektim. Kar dizimize kadar biriktiğinde onunla kaleye giden yolu açacağız.